13.30'da CHP grubu. Şimdi bu açıklamalar sürece bambaşka bir şey getirdi.
Yani ben bakın bu saatten sonra bir altılı masa çökmez. Altılı masadan ayrılan siyaseten de biter. Bu beklentiler açısından da Türkiye'de altılı masa en azından söyle.
Bir cümle daha hatırlatayım. Teknik direktör beni oyuna sokar veya sokmaz. Ona ben karar vermeyeceğim. Ama oyuna girme ihtimali olan bir oyuncuyum.
Tam doğru, yalan. Yani şimdi bakın ya bu bakın tabii yani şey olarak kağıt üzerinde doğru gibi gözüküyor. Yani şey olarak böyle bir potansiyel. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her zaman potansiyeldir. Olması gerekeni demin konuştuk, tekrara düşmeyeyim. Evet. Şimdi buradan altılı masada bir şey olmaz. Çatırdama olmaz. Bu tartışma ne kadar sürer? Bu tartışma aday açıklanana kadar sürer.
Evet.
Yani CHP'nin özel olarak da CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu süreci hızlandırması gerekiyor. Çünkü işin teknik, eğer futboldan bahsediyorsak teknik direktör şu anda Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisidir. Kılıçdaroğlu bu tartışmaların uzamasının CHP'ye ve esas itibariyle seçime zarar vereceğini görerek hızlanmalı.
Gör.